Seyhan Belediyesi olarak İstihdam Ofisi'ni açtık. İstihdam Ofisimiz odalarla, sanayi kuruluşlarıyla ve fabrikalarla yaptığı görüşmelerde gençlerimize iş imkanı sunmak adına onlara yardımcı olmak istiyor. Belediyemize müracaat etmiş olan iş imkanı arayan gençlerimize yardımcı olmak için kurulmuş olan bir ofis.
Beni aradılar. Kaynak Burslar Belgesi veriyoruz dediler. Güzel bir şey. Ben de almak istedim. Bana bir şey katacağını inanıyorum. İlerletmek istiyorum. Zaten bunun için buradayım. Güzel bir hizmet. Seyhan Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Sanayinin ihtiyacı olan ara eleman yetiştirme konusunda istenen yardımı bugün sağladık. Sosyal belediyecilik budur diye düşünüyorum. Bunu Seyhan Belediyesi yerine getiriyor. Bu sevindirici bir şey.